Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Geçen AliExpress'ten üç yüz elli dört yüz dolar arası bir tablet bakıyordum. üç yüz elli dört yüz dolar deyince çok ucuzmuş gibi geliyor değil mi? Ama öyle olmuyor işte. Malum Türkiye'de yaşadığın <laughs> için o buraya gelene kadar birden fiyatı uçabiliyor. Nasıl uçuyor şöyle anlatayım. üç yüz elli dolara alabileceğim çizim tableti şu an Türkiye'de altı bin iki yüz lira. İnsan şöyle düşünüyor. Malum yerli piyasa bu kadar pahalıysa gideyim yurt dışından alayım. Ama işte durum böyle de olmuyor. Gümrük vergisi, gönderim ücreti derken aşağı yukarı ürün yine altı bin lira civarına denk geliyor. Tam olarak ne kadara denk geliyor? beş bin yüz liraya mı ne denk geliyor? İnsan ülkesinin vergi sistemini böyle durumlarda ayrı seviyor. Amerika'da yaşasan belki de üç dört günde asgari ücretle alabileceğin şeyi burada asgari ücretle almaya kalktığında neredeyse üç ay sürüyor. Millet genelde bireysel tüketim ürünlerinden genelde örnek veriyor. Arabadır, telefondur. Onlar bireysel tüketim ama bizimki mesela iş için gerekli oluyor. İş için olan eşyalarda bile böyle vergiler dolanıyor. Geçen mikrofonu aldım iki bin dört yüz liraya. İnternet fiyatına bir bakıyorsun yüz elli iki yüz dolar arası. Ya yapmayın bu kadar da hani. Ona da ağır vergiler koymayın. Vergi sisteminin birkaç tane nedeni vardır. Benim bilmediğim bir şey varsa ekonomist arkadaşlar açıklayabilir. Birincisi bireysel tüketimde dışarıya para çok akmasın diye. Ama mikrofon gibi, çizim tableti gibi şeyler bireysel tüketim değil. Ayrıyeten vergi sisteminde şöyle bir şey vardır. Yerli üretime teşvik olsun diye sen vergini arttırırsın. Vatandaş yurt dışı yerine yerliyi seçsin diye. Ulan yerli çizim tableti yok, yerli mikrofon yok. Sanki Rode kalitesinde yerli mikrofon yaptığınızda ben almadım. Ya da Wacom kalitesinde yerli çizim tableti yaptığınızda ben dışarıya akıttım parayı. Abi katma değer kazandıracaksın. Belki o tableti aldığında dünya kalitesine erişeceksin. Dışarıdan çok çok daha fazlasını kazanıp vergi olarak vereceksin. Ama saçma bir şekilde bütün ürünlere böyle ağır vergiler koyuyorlar. Bilgisayar pahalı, mikrofon pahalı, çizim tableti pahalı. Ulan bir de ben dolar üzerinden gelir alıyorum. Daha önce de dediğim gibi. Ama yine de bir Amerikalı gibi, bir Avrupalı gibi o parayı işime yatıramıyorum. Geçen Wacom'lara bakıyorum, iki bin dolara Wacom var. Piyasadaki en kalitelilerinden. Türkiye'ye geliş fiyatına bakıyorum kırk bin lira. Ya ebenin yani, ebenin. Kişi orada bir aylık asgari ücretiyle rahatça alabiliyorken benim yıllarımı vermem gerekiyor. Oradaki kişinin iyi bir araba için biriktirdiği parayı ben onun çizim tableti için biriktiriyorum. Sonra kitle gelip diyor ki işte neden bizde dünya kalitesine göre iş yok? Ulan dünya kalitesine göre iş yapacağız da neyle? Bu durumlarda tam bir sinir krizi geçiriyorum ya, şaka gibi. Ne oluyor böyle durumlarda? Daha dandik ürünleri seçiyorsun. Dandik demeyeyim de daha kalitesiz diyelim. Şimdi hakaret olmasın.
Wacom yerine mesela gidip Artisul alıyorsun. Yine ben gidip Artisul veya Huion tablet alacağım Canvas'lardan. Niye Wacom'u karşılayamıyorsun ki? Hani karşılamaya kalksan yine kalkarsın da bu sefer de karşılığını alamazsın yerli piyasada. O kadar vergi konulmaz ya. yüzde yirmi gümrük vergisi nedir her eşyaya? Kim bilir bunun daha bilmediğim ek masrafları da vardır. Sonradan araştırdım. yüzde yirmi eklenmiş haline bir de özel tüketim vergisi geçiriyorlar. Bir yüzde yirmi daha. iki bin dolarlık tabletten yedi bin lira vergi kesiyorlarmış. Daha kim bilir neleri var. Bunu sanatla, medya ile uğraşan herkes acı bir şekilde kavruyor. Kameralar böyle pahalı, ışık bile pahalı, ışık ışık. Desen ki ben kaliteli ışık getireyim, onda bile müthiş fiyatlar çekiyorlar. Biraz insafla. Yani bu sayede ne oluyor? Dünya kalitesine erişmemiz çok zor oluyor, çok geç oluyor. Ödeyeceğimiz vergi de ona göre az oluyor. Devlet böyle iş gereçlerine vergi kesip kâra geçtiğini düşünürken ilerideki kazanacağı vergiden zarara uğruyor. Yani mesela ben şu an o tableti çok daha rahat bir şekilde alabilsem çizim kalitem yüzde elli oranında falan aşağı yukarı artış sağlayacak. Bu da bir zaman sonra yerli piyasadan dünya pazarına çok daha hızlı bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde açılmamı sağlayacak. Daha da yüksek seyirciyle daha yüksek gelir elde edebileceğim ve bu da ödediğim vergiyi iyi bir oranda arttıracak. Sen zaten benim yaptığım işten en aşağı yüzde on sekiz vergi alıyorsun. Bu uzun vadede çok daha fazla kar sağlayacak senin o bin lirandan. Yabancı animatör arkadaşlarla konuştuğumda, çizer arkadaşlarla konuştuğumda iyice morali bozuluyor insanın. Onların ürünlere verdiği fiyatları bir görseniz şaka gibi. Bir de bizimkilere bak. Ne yaparım? Belki aranızda böyle bir şey yapmış vardır. Bu konuda bilgilendirirse muazzam bir faydası dokunmuş olur. Ablamlar Fransa'da ya benim. Türkiye'ye döndüklerinde dönmeden önce ben bunlara sipariş versem çizim tabletine. Bunlara gelse, bunlar gelirken bana getirse gümrük vergisini yine ödemek zorunda olacaklar mı? Yoksa böyle vergiden muaf olup rahatça bir şekilde bana daha ucuza temin edebilecekler mi? Eğer böyle bir şey gerçekten varsa giderim Wacom alırım iki bin dolara. on altı bin lira nereye, kırk bin lira nereye? Sizin de var mı böyle almakta zorlandığınız ürünler diyeceğim de alayınız gaming P C falan diyecek. Telefon diyecek, tüketim şeylerinden bahsedecek. Tüketim değil, üretim eşyalarında katma değer katabilecek eşyalarda pahalılık. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.